Gözüm bizden gibiyim ya. Öyle mi yaptım?
Oğlum.
Annem.
Günaydın anneciğim.
Günaydın annem.
Ne yapıyorsun?
Puzzle.
Sen bana videoda diyordun ya hani. Anneciğim sen video çekmeyi çok mu seviyorsun? Ben de şu an sana soruyorum. Sen puzzle yapmayı çok mu seviyorsun Ali?
Evet. Daha çok seviyorum.
Daha çok seviyorsun. Neyi sevmiyorsun?
Mickey'li puzzle'ını çokunu azını seviyorum.
He. <laughs> Çoku derken yüzlüğü sevmiyorsun.
Ha bunu.
Bunu mu seviyorsun?
Evet. O yüzüğü seviyorum.
Ama bu harika kanatların çokunu da seviyorsun değil mi?
Çok insan yapmayı çok seviyorum, azını yapmayı seviyorum.
Bunu. Evet. Evet. Sen bunları zaten tek başına yapıyorsun anneciğim.
Mesela ben Yafata Tayfan'ın bunu az olanını yaparım.
Evet. Evet.
Şu az olanı da yaparım.
Evet.
Ama çok olanı kendim yaparım. Araba olanı.
Yaparsın tabii oğlum sen tek başına.
Bak otobüsü yaparım. Bu homoyu yaparım.
Evet.
<laughs> Ve elfi yapayım. Anam.
Hadi yap sen puzzle'ını annem.
Harika titanlar.
<laughs> Hadi yap bir tane. Bayanlar, ben şimdi dışarıya çıkıyorum. Bir size giydiklerimi göstereyim dedim. Böyle bugün hava burada biraz soğuk. Hatta yağmur da yağıyor olabilir. Bir dışarı gideceğim. Bir Migros'a falan bakacağım. Öyle göstereyim dedim size.
Ya.
Hadi millet geliyor.
Evet bayanlar, biz şimdi dışarıya <laughs> çıkıyoruz.
Yine.
Yine gezeceğiz oğlumla. Gezeceğiz derken de bir markete gideceğiz. Ben geleceğim tabii. Şöyle göstereyim. Aa, buranın ışığı da güzelmiş. Aşkım. <laughs> Oğlum.
Efendim.
Nereye gidelim?
Şimdi biz dışarı çıkıyoruz.
Heh. Heh.
Üstümüzü giyindik.
Heh.
Elimle oynadım, yağmurda yapıştırdık. Şimdi de dışarı çıkıyoruz.
Heh.
Hadi paşam.
Haydi bakalım. Gidelim.
Emre korktum.
Hanımlar, ben geldim. Biz dışarıdan geldik. Ben size aldıklarımı bir göstereyim dedim. Aslında bugün daha uzun bir videoyla karşınızda olacaktım ama ufak bir talihsizlik yaşadım. Telefonumun hafıza kartının gigabaytı düşük olduğu için bazı videolarımı nasıl olduysa silmiş yani. Bugün dışarıda biraz gezdik eşimle, dolaştık, onları size çekmiştim. Marketlere gittim, orada indirim reyonlarını size çekmiştim ama maalesef ki şu an onunla karşınızda olamıyorum. Ama ben de en azından aldıklarımı paylaşayım dedim. Belki siz de almak istersiniz diye. Şöyle bir tane sürahi, kapağı olmayan sürahiler için silikon bir kapak ya da bardağın üzerine de koyabilirsiniz. Bunu Migros'tan aldım 4 liraya. Sonra şunu diyeyim. Bunu da Migros'tan aldım çünkü. Bunu da Migros'tan aldım. Markası Mehtap. Bugün zaten dışarıya şu tencere ve bu tava için çıkmıştım. Bunlara ihtiyacım vardı. Bunu da Migros'tan aldım. 20 liraya aldım bunu da. Bu çok istediğim bir kek kalıbıydı. Carrefour'da 33 liradan 15 liraya düşmüş. Eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Gerçekten şekli falan çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bunu da aldım. Sonra bu da Carrefour'da indirime girmiş. Züleyha annem almış bunu da bana 40 liradan 20 liraya düşmüş. Allah razı olsun, beni düşünüp almış o da. Normalde ben Perwoll kullanıyorum ama Perwoll'den memnun değildim bu ara. Değiştirmek istiyordum zaten. Bakalım bunu deneyeceğim. Hatta deniyorum da. Şu an makinede çamaşırlarım yıkanıyor. Hem beyazlarla hem renklileri yıkayabiliyormuşsunuz bunda ayrı ayrı. Sonra kendi anneme de gittik bugün. Annem biliyordu tencere alacağım. Anne dedim, bulamadım bir türlü dedim, istediğim gibi bir şey dedim. O da kızım bende vardı dedi. O da almış kendine. Kendi tenceresini bana verdi. Allah razı olsun. Kadıncağız tenceresiz kaldı. Sonra Çiftlik Caddesi'nde gezdik bugün eşimle. Orada Kampanya Home diye bir züccaciye gibi mutfak eşyaları falan olan bir yer var. Oradan bundan 3 tane aldım. Birini kullanıyorum şu an. 3 tanesi 10 lira kurulama bezi. Sonra çok hoşuma giden bir şey var burada. Bu tabakları Da Kampanya Home'dan aldım. O Çiftlik Caddesi'nde olan ve inanmayacaksınız ama tanesi 5 lira. Evet, gerçekten çok uygun. Ben her renginden birer tane aldım. Böyle karışık olsun diye. Karışık yapmak istedim. Şöyle açık grisi. Şöyle haki yeşili. Şöyle de petrol yeşili var. Yani 6 tane servis tabağını büyük olanlardan, bu yalnız bilmiyorum nasıl görünüyor ama küçük pasta tabaklarından değil büyük olanlardan 6 tanesini 30 liraya almış oldum. Bugünkü alışverişim böyle hanımlar. Size göstermek istedim. Dediğim gibi biraz üzüldüm sadece. Çünkü sizlere değer veriyorum ve her gün video çekmeye çalışıyorum. Emek sarf ediyorum. Bir şeyler yapmaya uğraşıyorum. O yüzden de silinince biraz bir burukluk yaşadım. Ama daha iyi videolarla emin olun karşınızda olacağım inşallah. Sizlerin destekleriyle tabii ki. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir tane bile abonem yükselse ben çok motive oluyorum. Daha çok bu işe sarılıyorum. O yüzden tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Çanı da açmayı unutmayın ki bildirimlerim sizlere gelsin. Siz de benim videolarımdan haberdar olun. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten videoma burada son veriyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.